İşte Kadın programına hoş geldiniz. Bilgeliğin, fedakarlığın, sevginin ve dayanıklılığın temsili kadınları konuşacağız. Bu ilk programımızda da konuğumuz Mor Menekşe Kadınlar Birliği Derneği Başkanı Erşen Ummanel. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle çok teşekkür ederim. Yani yeni başlayan bir programın ilk konu olmak benim için gurur vericidir.
Biz de çok mutluyuz.
Çok çok mutlu oldum. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na çok teşekkür ederim. Evet, öyle.
Şimdi Mor Menekşe bir köy, Mağusa'da.
Evet.
Neden adını derneğin Mor Menekşe Derneği kurduk ve bu derneğin kuruluş amacı acaba neydi?
Evet. Ben Limasol kazasına bağlı Beşevler Köyü'nde doğdum. Daha sonra kuzeye Aslanköy'e yerleştik. Erken yaşta evlendim ve Mor Menekşe Köyü'ne gelin gittim. Çocukluğumda da bu Mor Menekşe ismini çok beğenirdim. Demek ki bir altıncı hissim beni oralara çekti. Mor Menekşe Köyü'nün ismi güneyde İskele kazasına bağlı Dromolakşa Köyü'nün yeni ismiydi, Türkçe ismiydi. Oradaki köylüler 1974 yılından sonra kuzeydeki Limya Köyü'ne yerleştiler ve köyün adını Mor Menekşe koydular. Ben 1978 yılında o köye gittim. Yaklaşık 10 sene sonra, yani 1991-92 yılında bir şey, 10-12 sene sonra köyde bir grup ev hanımı, bir grup arkadaş topluluğu böyle kahve içerken, birlikte olurken demişler ki biz bir dernek kuralım. Derneğin kurulmasındaki amaç da o köye bir düğün salonu yapmaktı. O yıllarda ben hatırlıyorum hep böyle yayan, terliklerle falan.
Mor Menekşe Köyü'ne yapılacak.
Evet, Mor Menekşe köyünden Yeni Boğaziçi'ne biz düğünlere giderdik.
Evet.
Bilmiyorum artık ne düşündü oradaki o kadınlar diyeyim. Bir dernek kurdular. Mor Menekşe Kadınlar Birliği diye bir, o zaman birlikti. Dernek kurdular. Ben de o yıllarda hatırlıyorum 3. çocuğumu doğum yapmıştım. Yani benim için rutin bir hayat vardı.
Allah bağışlasın.
Mesela sabah kalkıyordum çocuklar kalkmadan. Tabii köy, kapı önü süpürülecek, bahçe sulanacak, yıkanacak böyle mis gibi.
Hı hı.
Çocuklara bakılacak falan. Böyle yani o kadar kaptırdım kendimi ki yani bir gün Bir akşam Kızarmış Yeşil Domatesler diye bir film izledim. Belki bazen bir film, bazen bir şarkı, bazen bir insan ve okuduğunuz bir kitap sizin hayatınızı değiştirebilir.
Evet.
O Kızarmış Yeşil Domatesi filmi izledikten sonra ben anladım ki yani evde kalmakla kadın altın toz bezi ödülü kazandı, altın süpürge ödülü kazandı. Ve dedim ki arkadaşlara, ben de dedim geleyim. O zaman dernek kurulmuş, yani bir 3-4 yıl falan kurulmuştu. Ben de geleyim dedim, yönetim kuruluna katılayım, derneğin üyesi olayım dedim ve girdim, ben yönetim kuruluna katıldım. Yaklaşık 6-7 sene sonra da işte derneğin başkanı oldum.
Burada söylemlerinizden evli, çocuklu bir kadının bir filmi izleyerek kendi hayatına bir bakmasını, bir sorgulamasını,
Evet. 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 Tavsiye ederim, İzlesinler o filmi, evet.
belki farkındalığının artması, yani var olan kendi eş, anne, evlat rollerimizin dışında da belki bir şeyler yapacağımızın farkındalığına varmış olabilir miyiz?
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Siz bu film vasıtasıyla.
Bir film, o izlediğim bir film benim hayatımı değiştirdi. Ve hatırlıyorum mesela sabahleyin görümcem geldi, biz Magosa'ya gidecektik de şey dedi, yıkamadın mı? Kapları deriz biz, kapları yıkamadın mı? Ortanca kız da dedi ki annem o filmi izledikten sonra yıkamayacağım iş dedi. Ben de şey dedim, bakın dedim tekne de benim, keyif de benim, bulaşık da benim dedim. Bugün yıkamayacağım dedim. Yani böyle bir şeye kapıldım ve ondan sonra yani ben bu değilim dedim. Yani ben tabii ki çocuklarım da benim için çok önemliydi, eşim. Onların çalışmalarına çok yardımcı oldum ama dedim ki ben bu değilim yani ben böyle bu aynı rutin şeyleri ama istersek yapabiliriz yani tabii onları da ihmal etmeyerek.
Elbette.
Ben bugün dernekteki arkadaşlara söylüyorum yani her şey dernek değildir. Biz gönüllüyüz bu işe ama önce ailemiz, çocuklarımız, ondan sonra dernek geliyor. Yani bunu hep ben mesela ben baktığımda diyorum ki ben evlendirdim çocuklarımı, ben daha boştayım, ben daha yapabilirim. Onlara fırsat veririm. Çalışıyorlar çünkü çocuk bir de şimdi derse götürüp getiriyorlar. Önce diyorum aileniz iş bölümü yaparak, bölüşerek işte sürdürüyoruz yani.
Harika.
Evet.
Çok güzel bir örnek. Evli ve çocuklu olup böyle bir derneğin başkanı olmak da çok güzel.
Evet.
Şimdi birazcık da dernekten konuşalım.
Evet.
Derneği böyle ben internette araştırdığımda, sizi araştırdığımda çocuklar, gençler, yaşlıları kapsayan ve de Kıbrıs'ı, Kıbrıs kültürünü yaymayı hedefleyen bir amacı var.
Evet. Evet. Aynen.
Şimdi önce şunu soracağım. Neden çocuklar, yaşlılar, neden böyle bir sosyal projeye girdiniz? Ne açık vardı?
Evet. Evet.
Bu sizin hangi değer verdiğiniz şeye temas etti de sizi buna itti? Öyle söyleyeyim.
Evet.
Ben derneğin başkanı olduğum dönemlerde öncelikle bir tüzüğe baktım. Tabii ki o dönemdeki kadınların derneği kurmak amacı köye bir düğün salonu yapmaktı. Ben başkan seçildikten 1,5 yılda biz tamamladık orasını. O dönemin siyasileri falan yardımcı olmuşlardı. Bayındır Ulaştırma Bakanı mesela Salih Miroğlu rahmetli. Doktor Derviş Eroğlu o dönemin başbakanıydı. Yardımcı oldular. Biz 1,5 yılda bir tesis kazandırdık köyümüze. Ha bugün bir baktığımızda aradan 22 yıl geçti, 23 yıl geçti. Belki hala daha düzeltilmesi lazım. Ama bugün orada biz aktiviteleri, Enginar Festivali'ni hep orada yaparız. Yani geleceğe dönük şey planla orasında güzelleştirmek isteriz. Bir maddi kaynak bulduğumuzda.
Hı hı.
Bir baktığımda
Buradan gönüllülere de çağrıda bulunalım.
tabii ki. Bir baktığımda tüzüğe kadınları öne çıkaracak. Çocukları, yaşlıları, gençleri. Yani böyle bir şeyler mesela maddeler yoktu. Mesela derneğin amaçlı, kuruluş amaçları vardı, maddeler vardı. Biz tüzük tadilatı yaptık ve en önemli, bakın en önemli maddesi gelecek nesilleri yetiştiren kadınların, biz kadınlar gelecek nesilleri yetiştiririz. Toplumda onların daha etkin rol alabilmesini sağlamak, onların sosyalleştirmek ve kendilerine güven duymalarını sağlamak ve daha sağlıklı, daha bilinçli, daha laik nesillerin yetişmesine katkı koymaktır. En önemli maddemiz budur. Bir de işte çocuklara, gençlere, yaşlılara, çünkü onlar bizim yaşlılar geleceğimiz, yaşlılar geçmişimizdir. Gençler geleceğimiz, çocuklar daha da ileriki. Biz bunları öyle bir şekilde kadınların yetişmesine katkı koyduk ki gelecekteki bu insanların topluma daha faydalı olabilmeleri, toplumda daha etkin olabilmelerini sağlamak. Bunlarla ilgili olarak işte TÜZÜK'te değişiklikler yaptık. Maddeler eklettirdim. Kadını öne çıkaracak maddeler eklettirdim. Bir de dediğiniz gibi Kıbrıs kültürünü. Evet.
Evet, Kıbrıs kültürüne gelmeden önce kadın dediğimizde aklımıza bir bilgelik geliyor değil mi?
Evet. Evet.
Aklımıza fedakarlık geliyor, anaçlık geliyor, annelik geliyor, sevgi geliyor, şefkat geliyor.
Annelik gelir. Evet. Evet. Evet.
Ama bir kadının kadın olarak da belki kendisine gösterecek olduğu öz şefkat, yani bu rollerimizin dışında da bir şeyler yapabiliyor olmamız da bizi ve toplumu güçlü kılan faktörler arasında yer alıyor.
Evet. Evet. Tabii ki.
Ne mutlu siz bunu fark etmişsiniz. Böyle bir derneğin de başkanı olmuşsunuz.
Evet.
Bu bilgeliği oraya da aktarmışız.
Tabii ki, evet.
Evli ve 3 çocuk annesisiniz aynı zamanda, onu da vurgulayalım.
Çocuk annesiyim. 3 tane kızım vardır. Evet.
Çocuk da yaparım, kariyer de bir örnek diyebiliriz.
Evet. Evet, aynen, aynen.
Peki neden Kıbrıs'ı ve Kıbrıs kültürünü yaymaya çalıştık acaba bu dernekte?
Evet. Şimdi ben çocukluğumdan beri Mesela küçük bir köyde yaşadığın zaman, yani orada yaşanan her olay, orada yaşanan her gün senin için bir öyküdür zaten. Mesela küçük bir dünyamız vardı o köyde ve mesela annemin bir Limasol'a gidip gelmesi, komşunun bir Limasol'a gidip gelmesi, biz onu dört gözle bekliyoruz. Çünkü gece anlatılacak bir şey olurdu. İşte kalktık, otobüse bindik, gittik falanı gördük. Yani orada anlattıkları, gittikleri o mesela restoran, şey diyorum artık, lokanta mı diyeyim.
Evet.
O bekledikleri yerler, o gördükleri insanlara anlatılması, bilmiyorum artık.
Hı.
Çocuk ve bir de biz ailece konuşmayı çok severiz, anlatmayı çok severiz. Detaycı bir insanız. Mesela bir şey anlatırken ta başından anlatmak lazım. Annem de öyleydi. Ben kendimi küçükken çok korkardım anneme <laughs> benzeyeceğim diye. Çok kilo, anne sen çok kilolusun, sana benzemeyeyim derdim ama çünkü çok mutluyum anneme.
Evet. Ama anasına bak kızına ala gelir bir süre sonra.
Çünkü çok mutluyum anneme benzediğim için. Çok kendi gurur duyarım yani.
Harika.
Anlattıkları her hikayeler benim aklımda kalırdı ve ben hiçbir zaman mesela unutmadım. İsimleri unutmadım. O gün ne giydiğimi unutmadım. Bilmiyorum artık. Belleğim mi öyle? Unutmuyorum yani. Orada kuzeye geçtikten sonra tabii ki belki bir yani güneyden kuzeye geçmemiş olmasam bile veya geçsem bile insanın çocukluğunda yaşadığı her şey aklında kalır.
Çok doğru.
Evet. Geldik mesela biz bir deniz kenarında bir köy, ağaçlık, yeşillik, dağlık, ormanlık.
Evet.
Gelmişiz Mesarya'nın ortasında bir köy oturmuşuz. Ağaç yok, sıcak, denizden uzak. Yani çok büyük ben travma yaşadıydım. Yani 14 yaşında geldim ve çok üzülürdüm.
Evet.
Yaptığım her şeylerde yani Kıbrıs kültürünü yaymak, yaşatmak dedik. Gelecek nesillere aktarmak. Yani dernekte bu da bizim bir önemli amaçlarımız, maddelerimizden biri. Çünkü bizim yaşanmışlıklarımızı aktarmak lazım gelecek nesillere, çocuklara. Yani unutmamak lazım. Biz bugün mesela, tabii ki biz bugün mesela Anadolu'da birçok dernekle köprü kurduk.
Tarih tekerrürden ibaret.
Bu Anadolu'daki o kadın derneklerle diyalog içerisindeyiz. Mesela bugün bir yaptığımız Enginar Festivali'nde İzmir Yalı Dans, mesela Şile Kadınlar Derneği, son geç şeyde Mersin'de bir 15-20 gün önce Kıbrıs Türk Kültür Derneği ile tanıştık. Merzifon Arı Kadınlar, mesela İstanbul'da Kadın Hakları Koruma Derneği.
Ne güzel.
Yani birçok kadın dernekleri bizim diyalogumuz vardır. Onlar bizim etkinliklerimize gelir, biz onların etkinliklerine gideriz. Peki nasıl taşırız biz bu, nasıl yaşatırız biz bu Kıbrıs kültürünü?
Evet.
Yani sadece lafta kalmamalı. Bizim derneğin amacı Kıbrıs kültürünü yaymak, yaşatmak denildiği zaman ama nasıl yapacaksın bunu? Mesela filmlerde, mesela bir Kıbrıs kültürünü yansıtan bir filmde veya bir sergide, mesela bugün bir pulda, bizim pullarımız, mesela yaptığımız etkinlikler pul oldu.
Nasıl yapıyorsunuz?
Onlar dünyanın her bir yerine taşındı.
Yemeklerde, tatlılarda, bir kitapta, mesela Cinara Enginar Yemekleri kitabımız var.
Hı hı. Hı hı.
Veya bir CD'de hep biz bunları yaymaya, yaşatmaya çalışırız.
Sizin yazar ve senarist kimliğiniz olduğunu da biliyorum.
Evet, evet, evet,
Bu derneği eminim sizin bu yaratıcı yönünüzde beslemiştir diye tahmin ediyorum ki ona keza siz kültürü yaymak için bir araç olarak kullandığınızı söylediniz.
evet, evet. Ama yönetim kurulu da, yani yönetim kurulundaki arkadaşlar da, onlar da çok başarılı. Tabii ki benim yapmamla olmuyor, destek olmak lazım, birlikte olmak lazım. Mesela çeşitli projeler veriyor. Benim ilk öykü denemem 2006'da Hikmet Afif Mapolar, rahmetle anıyorum. Onun adına bir öykü yarışması düzenlenmişti.
Allah rahmet eylesin.
Orada ben Sarı Hırka diye bir öyküyle birinci gelmiştim.
Evet.
Yani hiç de beklemiyordum. Ben o zaman 46 yaşında, yani gençtim. Yani nasıl yazdığımı da pek bir duygu anında annemi kaybettim. Ortopedi servisinde.
Allah rahmet eylesin.
Ve orada bir şey buldum. Hani ilaçları yazarlar bir kağıt falan. Çevirdim arkasını. Çabuk çabuk yazdım. Daha sonra geliştirdim ve baktım bir yarışma var, gönderdim. Yani oraya gittiğimde isimler çağrıldığında ben birinci olacağım hiç düşünmemiştim. Ve birinci geldim.
Hı hı.
Yani çok mutlu olmuştum.
Bu sizin hayatınızda acaba bu tarz şeylere öncü olmanızda bir vesile olmuş olabilir mi?
Evet. Tabii ki, tabii. Ondan sonra mesela Kanser Hastalarına Yardım Derneği'ne yazdım. Erken teşhis hayat kurtarır diye. Yine Doktor Fazıl Küçük'ün Enginar Dolması diye bir senaryo yazdım ve bizim hep kadınlarımız, köydeki insanımız oynadı.
Hı hı.
Doktor Küçük adına yapılan tek film.
Hı hı. Hı hı.
Doktor Küçük Vakfı, Mehmet Bey falan onlar geldiler. Onu biz gösterimini yaptık. O da 35 dakikalıktı. Daha sonra işte Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na, kulağımız hep oradaydı diye bir bölümünü ben yazdım, doğum sahnesi. Orada yine Mor Menekşe'de çekildi. Sevgili Cemal Yıldırım geldi.
Yine
Orada çadırlar kuruldu, böyle Kızılay çadırlar. Ve mesela hep bütün ev hanımları. Mesela geçen gün rastladım ben oynayan bir kadına, şu anda 75 yaşında. Erşen Hanım dedi, böyle durdum oturduğumda dedi bana yüzünde hüzün olacak. Benim diyor maraz içimde, ben yaşadım o günleri, yüzümü zorlanıyor, hiç zorlanmadım dedi. Böyle diyor ve çok güzel oldu. Yani o insanların yüreğinde bir iz bıraktı. O bir şey yapabilmenin mutluluğunu yaşadı o kadınlar.
harikasınız değil mi?
Evet, evet.
Bunlar belki evde ev hanımı yapıyordu. Ev hanımlığı da bu arada çok kıymetlidir değil mi?
Hepsi ev hanımı. Evet. Evet.
Hiç görünmez ve yaptığınız.
Evet.
Sürekli bir hizmet halindesinizdir.
Evet.
Ücreti yoktur ama fedakarlığı, sevgisi çok yüksektir.
Tabii ki gönüllülüktür.
Yine kadınlar burada çok ön plandadır.
Evet. Evet.
Ama orada kendi isterlerse oyuncu olabileceklerini, isterlerse ev dışında da bir şeyler yapabileceklerini görmüş olmanın mutluluğuyla size bunu söylüyorlar eminim.
Tabii ki kendilerine güven duydular. Bugün mesela standlarda satış yapar. Mesela Son Enginar Festivali'nde Tabii gençler folklor oynayacaklar. Tabii biliyorsun gençler daha şey. Dedim hepiniz bir yerlere daldınız dedim, standta kim duracak? Hep orta yaşlılar durdu. Hep kasayı verdik. Onlar orada gidene gelen tarif ettilerse ne kadar mutlu oldular. Her gece birileri kaldı orada. Enginar Festivali'nin içeriğinde de yine kültür vardır. Mesela bu son yaptığımız Enginar Festivali'nde geçmişte böyle mücadele yıllarında kadın kursu öğretmenleri vardı. Yani onlar anneleriyle, nineleriyle köy köy enstitü derdi. Enstitü hocanımı geldi.
Evet.
Onlar o köyün göz bebekleriydiler. Onlar o mücadele yıllarında sınıflara girip çocuklara alfabe de öğrettiler. Çünkü yoktu, öğretmen yoktu. O kadınların yaptığı, o kadının gösterdikleri el işlerini, mesela Hatice Hoca'nın sergisi diye, rahmetli oldu Hatice Hanım. Bugün bizim o gün o sergimizde Mor Menekşe köyünde şu anda nene olan kadınlar el işlerini çıkardılar. Getirebildiklerini, güneyden taşıyabildiklerini ve Hatice Hoca'nın sergisi o zamanlar gösterdiği el işlerini hep sergiledik. Yine Çorabım Kaçmasın diye bir projenin onun sergisini yaptık. Lefkara işinin, el işinin yarışmasını yaptık. En güzel lefkara işi işleyen kadınlar diye. Yani biz
Sürekli üretimden bahsediyorsunuz.
öyle, evet,
Şöyle bir lafınız vardı program öncesinde sizinle konuşurken, her başarılı kadının arkasında bir erkek vardır.
evet, her başarı,
Her başarısız kadının da önünde bir erkek vardır dediniz.
evet, evet, açalım.
Açalım mı?
Ama ben gözlemlediğim kadarıyla mesela bazı kadın da der ki kocam bırakmaz. Yani çünkü bazıları mesela güveni yoktu.
Bahane mi yaratıyor?
Ama bugün sorsalar en güzel şeyin neyi yaptınız dese biz kadınları evlerinden çıkardık. Kadınları sosyalleştirdik. Yani çünkü 30-34 yıl önce böyle bir şeye el atmak, yani o zamanlar böyle medya yoktu, Facebook yoktu. Yani biz bazen mesela görürdüm gazetede falan yerde işte şu kadınlara şu ödüller verildi diye. Derdim ben ama bizim varlığımızdan kimsenin haberi, biz düğün salonu yaptık diyor. Yani hiçbir kadın derneğinin yapacağı böyle bir şey değildi yani. Çimentoyla uğraşmak, taşla uğraşmak. Yani onları biz bunu sağladık köyümüze o yıllarda ve hatırlıyorum burada Saray Otel'de bir kadınlar arasında bir etkinlik vardı. Biz de katıldık. O zaman yeni atılmışız böyle bir şeylere falan. Herkes bir şey anlatır. Ben de dedim ki işte çöp tenekesi, bir başlangıçtı çöp tenekesi, belediye de yoktu. Çöp tenekesi koyduk. Kadının biri atıldı, bırakın dedi çöp tenekesini falan. Hiç oturmam, ben döndüm oturdum. Şenay Ekingen vardı, İş Kadınları Derneği Başkanıydı.
Evet.
Şey dedi, küçümsemeyin dedi, ben o köye lefkara işi götürüyorum dedi. Bu kadınlar dedi köylerine de bunu yaptılar dedi. Yani böyle bir tesis yaptılar dedi. Kalıcı bir eser bıraktılar. Yani böyle o zaman dedim ki yani Biraz böyle yani canım sıkılmıştı ama ondan sonra dedim ki, şimdi mesela baktığım zaman aradan kaç yıl geçti. Bugün bir buraya çağrılmak, bir Cumhurbaşkanlığına davet almak veya herhangi bir etkinlikte aranmak bizim için gurur vericidir. Demek ki biz bir şeyler, yani gittiğimiz her bir katkı için gittiğimiz her bir yerde bizim bir şeyler yapabildiğimiz, yaptığımızı biliyorlar, destek veriyorlar. Bunlar işte bizim gururlanacağımız şeylerdir.
Peki bu şimdi ilk programımızda işte kadın dediğimiz programda siz Mor Menekşe Kadınlar Birliği Derneği olarak, anne olarak, eş olarak, evlat olarak, bir kadın olarak ne mesaj vermek istersiniz kadınlarımıza?
Evet. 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 Eş olarak. Nene olarak. Evet. Ben şunu söylemek isterim. Her şey ailede başlar. Önce aile gelir. Önce çocuklarımıza sahip çıkmalıyız. Yani bazen de diyorum ki mesela kadın erkek eşitliği diyoruz ama sanki bazı şeyleri kadınlara anlatamadık. Karıştırdık, karıştırdılar bazı şeyleri. Yani önce eşitliğin ne olduğunu anlamamız lazım, anlatmamız lazım. Yani her şey önce ailede başlar. Çocuk her şeyi ailede öğrenir. Mesela kinci olmayı da ailede öğrenir, kavgacı olmayı da ailede, sevgiyi de ailede öğrenir, barışı da ailede öğrenir. Yani her şeyi anne baba çocuklarımıza aşılamalı. Tabii ki ondan sonra okulda da başlar ama önce ailedir. Şeyi söylemek isterim, yani örf ve adetlerimiz de önemlidir bizim için. Yani onların altında da bir gerçek yatır. Yani biz tabii ki modern olmak, tabii ki kadınların, kadın erkek eşitliği, kadınların daha çok söz hakkı olmalarını ama bir yerde de her şey ailede başlar. Önce çocuklarımıza sahip çıkmalıyız. Bir hafta ilgilenmeyiniz çocuğunla annesi olarak göreceksiniz ki yani çocuk hocalar şaşırır. Dershaneye de gidebilir, okula da gidebilir ama kitabınızı açıp bakınız çocuğunuzun ne yaptığını, ne ettiğini, bir arkasını sıvalın, bir yanağını okşayın. Yani çocuk önce sevildiğini hissedecek, çocuk önce mutlu olduğunu hissedecek. Bu çok önemlidir. Bir de şey anlatmak isterim, yani eğer biz yaşlılarımıza, ninelerimize, dedelerimize eğer biz nasıl davranırsak, nasıl görürse çocuklarımız, onlar da öyle yaparlar. Mesela görüyorum geçti diyor bana selam vermedi ama ailesinde görmedi ki onu. Yani biz anne babaların daha çok sarılmalıyız çocuklarımıza. Daha çok sarılma, evlendirsek bile yani bir özel günde, bir bayramda bunları biz kopmamalıyız.
Değil mi? Bunlar bizim örf adetimizde olan şeyler, bunlar bize yabancı şeyler değil.
Tabii ki bunlara değer vermeliyiz. Yani evet.
O kadar güzel konulara temas ettiniz ki kadın tabii ki iş hayatında olsun ama ailenin de çok önemli bir direği olduğu için aile, kadın bunun çok önemli bir parçası olduğu için önce ev sonra iş diyelim mi?
Tabii ki en önemli ailedir. Ailedir, evet. Önce ev, yani ailen gelecek. Evet, ondan sonra. Tabii ki maddi ihtiyaç vardır ama çocuklarımıza biz Vardır diye her şeyi almamalıyız. Öğrenecek de çocuk. O da kazanacak mesela, o da yapacak. O da çabalayacak. Budur. Yani bir de toplum olarak baktığımda bilmiyorum yani hep hazıra mı alıştık, rahata mı alıştık?
Değil mi?
Yani hep isterken elimize mi verilecek? İşte bunlar da burada bizim de yani toplumun da hataları var diye düşünürüm.
Ama yine bu da kadınla çözülecek bir mesele.
Sadece evet. Kadınla çözülecek, evet.
Eğer farkındalığı arttırırsak, böyle programlarla, derneklerle sesimizi duyurabilirsek her şeyi değiştirebiliriz.
Tabii ki. Evet, yalan olmayacak evde. Üstü kapaklı bir şey olmayacak. Babadan gizlenmeyecek.
Çok doğru.
Ortak çözülecek her konuda. Gizli bir şey olmayacak yani ailede. Yani ben buna inanırım. Yani tabii ki var, çok değerli insanlar var. Ben görüyorum yani. Hala daha kaybetmedik ama buna da sarılmalıyız.
Evet.
Evet.
Katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bilgeliğin, fedakarlığın, sevginin timsali olarak bugün buradasınız. Mor Menekşe Kadınlar Birliği Derneği Başkanı sevgili Erşen Ummanel, İşte Kadın programımızın ilk konuğuydu. Kendisini ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Kısaca önce ev, önce aile, kadın tabii ki kariyer hayatında, iş hayatında olsun ama evin yapı taşı kadındır dedi. Çok güzel günlerimiz olsun, kalkınalım, farkındalığımız artsın. Kadın güçlü, toplum güçlü diyelim. Efendim bir kez daha hoş geldiniz, iyi ki geldiniz diyelim.
Çok teşekkür ederim. Evet, güçlü kadın, güçlü toplum demektir.
Evet.
Çok teşekkür ederim sizlere beni ağırladığınız için. Bize, derneği ve beni kendimi ifade etmeyi sağladığınız için çok teşekkür ederim.
Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.